Eğlence T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, test çözme challenge yapacağız. Yanımda kuzenim Elif ablam var. O gözükmek istemiyor ama bir merhaba diyeyim dedi.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar e, Elif ablamla kesintisiz bir saat boyunca test çözmeye çalışacağız.
Created with free version for non-commercial use.
Bakalım en çabuk kim bitirecek? Elif ablam şu anda geometriden yetmiş dördüncü sayfaya kadar çözecek. Ben de bir e, fen bir de Türkçeden çözeceğim. Çözebildiğim kadar bir saat içerisinde. Belki süre arttıkça da değiştirebilirim kitabımı, bilmiyorum. Ee, şimdilik başlayalım o zaman.
Created with free version for non-commercial use.
Arkadaşlar süremizin son dakikaları, ben bitirdim yani yarışmayı aslında. Şöyle söyleyeyim. Son yirmi dakikam ne kaldı değil mi? Ee, sonra Elif ablanın soruları daha zordu. Ben iki test kitabından çözdüm. İşte dedim ki Elif abla dedim. Yarışa girelim dedim. Sen o beş sayfamı ne çözecekti? Ben de e, kaçıncı sayfadan dedim. onuncu sayfadan yirminci on dokuzuncu sayfaya kadar çözeceğim dedim. yirmi idi aslında, ben on dokuzun dedim.
Created with free version for non-commercial use.
Sonradan yarışa yaptık. Ben kazandım. E, ayrıyeten de bir sayfa daha üstüne çözdüm. Şimdi e, doğrularımı falan bakacağım birazdan. Ama sürenin dolmasını bekliyorum. Elif ablayı bekliyorum bir de. Kaç soru kaldı?
Altı.
altı. Hmm. Şey süren bitti o zaman. Sen bir saatte çözemedik dört beş sayfa.
Created with free version for non-commercial use.
Evet arkadaşlar, fenden on yedi otuz yedi soru çözdüm ve hepsi doğru çıktı. Aferin bana. Elif ablam da videolarını izliyor. Evet arkadaşlar, Türkçenin cevaplarına baktım. on altı tane soru çözmüşüm ve tek bir tane yanlışım çıktı. Çok mutlu oldum. İlk kez bu kadar az yanlış yaptım. Normalde en az üç dört tane çıkardı yani. Ama o da test kitaplarından sıkıntılı galiba. Topluyorum kaç tane soru çözdüğümü. Sabah da çözmüştüm. Sabahtakileri çö- şey, sabah çözdüklerimi sayayım mı? Ha Elif abla.
Hı.
Sayayım değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sabah çözdüm ayrıyetten. Bugün altmış üç soru çözmüşüm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı like atmayı unutmayın. Eğlenceli kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.